İnsanların kendi sağlıklarını proaktif olarak yönetmelerini sağlayan bir platform Blopi. Parmağınızdan alınan çok az, yani beş altı damlalık bir kan miktarı ile vücudunuzla ilgili birçok bilgiyi sizlere sunuyoruz. Klasik laboratuvarlarda, yani Sağlık Bakanlığı'nın akredite laboratuvarlarında bu numuneleriniz çalışılarak sizlere rapor olarak dönüşünü sağlıyor.
LiveMedi yedi yirmi dört bir online sağlık danışmanlık platformudur.
Medroco, nörolojik hastaların, spor sektörünün ve bazı psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılacak nöroplastisite temelli egzersizi dijitalleştiren, oyunlaştıran, rapor sunabilen bir platform geliştiriyor.
Enbiosys ağırlıklı bağırsaklarımızda bulunan mikroorganizmaların ekosistemini yapay zeka ile analiz ederek kişiye özel çözümler üreten bir biyoteknoloji şirketidir.
Uzman Fikir özünde pazar araştırmaları problemini çözüyor ilaç firmalarının. Hızlı ve verimli bir şekilde düşük maliyetlerle sahadan bilgi almalarını sağlıyoruz.
Bu süreçte hem gerçekten yol gösterici oldular, hem bizim normalde kolaylıkla ulaşamayacağımız insanlara ulaşıp onlarla fikirlerimiz ve projelerimiz üzerine değerlendirme yapmamızı sağladılar. Dolayısıyla baştan sona gerçekten çok keyifli bir süreç oldu bizim için.
PharmUp bize bir startup olarak hem teknik altyapı hem vizyon katma hem çeşitli işbirliği fırsatları açısından çok güzel olanaklar sundu. Ve bu vesileyle önümüzdeki haftada hep beraber tekrar zaten Paris'te bir yolculuğumuz var. Dolayısıyla bu VivaTech'te de orada bize katacağı vizyonla beraber çok daha farklı noktalara geleceğimize inanıyorum.
Globalde daha nasıl hareket etmemiz gerektiğini ve çeşitli eksiklerimizi kapatmamızda önemli bir katalizör olduğunu düşünüyorum.
Programdan aslında bizim en büyük fayda sağladığımız şey yatırımcı sunumlarımızla ilgili aldığımız feedbackler. E biz tabii kendi dünyamızda çok yaşadığımız için ürünlerimizde gece gündüz yani haşır neşir olduğumuz için biz aslında bazen kendimizi ifade edemediğimizi atlayabiliyoruz. Herkesin bizi anladığını varsayabiliyoruz. Aslında PharmUp'ta bizim kendimizi daha iyi ifade edebilmemiz, yaptığımız işleri karşı tarafa daha iyi anlatabilmemiz için dışarıdan bir gözün verdiği geri bildirimlerin oldukça faydası olduğunu gözlemledim.
PharmUp programı bize girişimcilik anlamında çok büyük katkı sağladı. Yani biz sektörün uzun bir süredir içindeyiz ve bir süredir operasyonumuza devam ediyoruz. Fakat girişimcilik süreci ve girişimcilik ekosistemi anlamında çok bilgi sahibi ve tecrübeli değildik. Bu süreçte PharmUp bize çok faydalı oldu.